Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Sesim biraz kısıldı, kusura bakmayın, çok yorgunum. Dün gün bendeydi. Gün masamı bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. 5 çay masası diyelim, gün masası diyelim. Belki sizlere de fikir olur arkadaşlar. Hemen neler yaptığımızı şöyle kısaca bir anlatmak istiyorum. Bakalım gün masamızda neler varmış. Arkadaşlar buzluk için yaptığım ketelerimiz var. Katmer açma ketemiz YouTube'da, yani burada paylaşmıştım tarifimizi. Sonra yine çizik poğaça, ondan sonra sultan poğaçası, bunu da burada vermiştim. YouTube'da bunun da tarifi var. Yani hepsinin aslında tarifi var. Yine tariflerimizin arasında olan külah tatlımız arkadaşlar, tarifimiz var. Patates dolması, lahanadan sardığımız patates dolması. İnşallah bir gün videosunu çekeceğim ama internet sitemizde tarifimiz var. Bu da çok beğendiğim havuç salatası arkadaşlar. Mayonezli yoğurtlu havuç salatası internet sitemizde var tarifi. Burada da mercimek köftemiz. Of, muhteşem oluyor mercimek köftesi. Keşke açıklama kısmına hepsi sığsa da tariflerini yazabilsem. Yaprak sarması yaptım arkadaşlar. Yine internet sitemizde tarifimiz var. Tabii ki revani tarifimiz. Bunun videosunu çektim. Bunu yükleyeceğim inşallah. Çok güzel oldu. İçinde o kadar güzel bir aroması var ki paylaşacağım. Pancar turşumuz var arkadaşlar. Onun da internet sitemizde var tarifi. Evet, bu da bulgur köftesi. Bu çok güzel oluyor. Bunu videolu mutlaka çekeceğim sizlere. Şu an hiçbir yerde tarifi yok. Sadece bulgur köftesinin tarifi var arkadaşlar internet sitemizde. Ama ben bunu tabii ki de farklı bir tarif haline getirdim. Farklı bir salata haline getirdim. Ve yine poğaçalarımız yumuşacık, ketemiz. Sonra yine buzluk böreğimiz var arkadaşlar. Şurada şu kısımda bir buzluk böreğimiz var. İnşallah es geçmeden onu da size göstermiş olurum ama herhalde orayı çekmeyi unutmuşum. Bir sonraki videoda o da çıkacak inşallah. Şöyle bir gün masası hazırlamak istedim. Misafirlerim çok beğendi. Evet, biraz abartılı buldular. Neden bu kadar çok yaptın dediler. Sebebi şu. Bu benim son günümdü arkadaşlar. Görüyorsunuz yumuşacık poğaçalarımız. Burada tarifleri var. Videolardan girip tariflerine bakabilirsiniz. Dediğim gibi son günümde arkadaşlar ve son günümde şöyle güzel bir masa hazırlamak istedim misafirlerime, gün arkadaşlarıma. Dedim ki son günümüz bari böyle dolu dolu bir 5 çayı masası olsun ve sizler için de video çekmek istedim. Belki sizlere de fikir olur. Hepsini yapmak tabii ki zorunda değilsiniz. Bakın buzluk böreğimiz bu arkadaşlar. Bunun da ayrı bir videosunu çektim. Sosu farklı çünkü. Hani tekrar konuya döneyim. İkide bir konu dağılıyor. Dağılmadan konuya döneyim. Dedim ki sizler için de güzel bir fikir olur. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz ama bir iki tanesini, iki üç tanesini yaparsınız tabii ki de. Ama benim için en büyük kolaylık nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Derin dondurucumun olması. <laughs> Gerçekten derin dondurucumun olması benim için büyük bir kolaylık. Mesela sarmalar derin dondurucudaydı. Keteler derin dondurucudaydı. Bulgur köftesi derin dondurucudaydı. Ondan sonra daha ne vardı derin dondurucu? Buzluk böreğimiz derin dondurucudaydı arkadaşlar. Sonracıma patates dolmamız da derin dondurucudaydı. Yani çoğu derin dondurucudan çıkarttım böyle. Ne yaptım hazır olarak? Bir milföy külah tatlısı yaptım tatlı olarak. Bir revani yaptım. Ondan sonra ne yaptım? Mercimek köftesi yaptım. Pazı turşusunu kavurdum. Şey yaptım bir de. Evet, havuç salatamızı yaptım. Yoğurtlu mayonez havuç salatasını yaptım. Yani buzlukta olunca bazı şeyler gerçekten büyük bir kolaylık oluyor. Eğer bunlar buzlukta olmasaydı kesinlikle ama kesinlikle hepsini bir anda yapamazdım. Gücüm yetmezdi çünkü. Zaten sağlık sorunları yaşıyorum. Instagram sayfamızdan takip eden takipçilerim biliyor. Fıtık var boynumda ve çok büyük acılar çekiyorum. O yüzden yani gerçekten buzluğumda olmasaydı çok fazla yapmayacaktım arkadaşlar. Ama dedim ki madem buzluğumda bu kadar şey var, ben de son gün arkadaşlarım için şöyle güzel bir masa hazırlayayım. Tabakları falan koymadım. Yani çok fazla sunuma özen göstermedim. Sadece tariflerimi burada sizlerle paylaşmak isterim. Zaten tabak koyacak da yer kalmadı. <laughs> Sonra ne mi yaptık? Hepsini, çoğunu böyle masadan aldık diğer küçük masaya. Tabakları koyduk. Yedikçe getirdik yani. Gerçekten çok güzel bir gün masası oldu. Misafirlerim çok beğendi. Hepsi harika oldu. Çok lezzetli oldu. Tarifleri zaten burada YouTube kanalımızda ve internet sitemizde var arkadaşlar. Ama ben yine de sizler için info kısmına, yani açıklama kısmına hepsinin tek tek linkini koyacağım. Linke tıklayarak direkt tarifimize ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Şöyle güzel bir gün masasını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. İçlerinden yapmak istedikleriniz varsa şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifimizde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.